Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videodan hepinize selamlar. Ee, daha önce güzlük fasulye ekmiştik kendi tohumlarımızdan. Şu arkamdaki e, domates ve biberlerin oraya, bir de bizim eski fasulyelerin, arşın börülcelerin oraya. Onlardan sadece burada üç tane çıkmış. Şu arka tarafında. Öbürleri çıkmamış. Onu da e, biz e, tohumlarımızı, yani fasulyeleri iki üç gün önceden ıslatmıştık. Oralara ektik. Hatta eşim dedi, şimdi bizim damlama sulama çalışıyor mesela biz burada olmayınca. E, yirmi saatte yirmi iki saatte falan bir yarım saat çalışıyor. Eşim demişti o zaman, bak buralar hani sulanıyor, bunlar tutmayabilir diye. Gerçekten de tutmadı. Çünkü herhalde büyük ihtimalle şeyler çürüdü orada. Fasulyeler. Ee, biz de daha önce yaptığımız yöntemle bu iki tane saksıya, bakın burada tabi biz tohumlarımızın hepsini kullandık. Tohumumuz kalmamıştı. Komşumuzdan tohum istedik. Bunlar e, bize iki çeşit tohum verdi. Bunlar oturak. Bunlar e, şey tohum. Atalık tohum değil. Oturak fasulye. Bunlar da sırık fasulye. Hatta bu Eskişehir'den geldi dedi. Çok güzel döküyor dedi. E, dolayısıyla e, ondan aldığımız tohumları ekeceğiz şimdi buraya. E, burada e, tutanları, yani e, kendini kurtaranları tekrar bahçeye şaşırtacağız. Şimdi bunları az ekeceğiz. Şeyi, oturak olanları, sırık olanları çok ekeceğiz. Bunları buna ekeceğiz. Bunları da buna. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şuraya. Bu büyük ihtimalle vişne ağacı arkadaşlar. Fidanı yani. Çıkmış burada. Şimdi şöyle iri tezekleri alalım. Bunlar da yine öğlen falandı galiba, ıslattık gene. Hani ilk bir şey yapsınlar diye, tavlansınlar diye diyeyim artık.
Daha önce bizim oraya ektiğimiz şeyleri biz böyle yapmıştık. Videolarımızda var. Ee, bu saksılar, gene bu saksıları kullanmıştık. Hatta öbür kapının sundurması var bizim saça. Onun altına koymuştuk. Hani e, yağmur falan yağarsa o zamanlar diye. Fazla ıslanıp da çürümesinler. Bu sefer dedik hadi şeye ekelim ama eşim söylemişti gerçekten. Dedi yani bak bunları buraya ekiyoruz. Burası sulanıyor. Bunlar tutmayabilir. Biz dedik hani güzlük, hava sıcak oluyor artık. Hani şey olmaz. Ama demek ki hava sıcak da olsa en azından şey zamanı çimleninceye kadar fasulye şeyi istemiyor yani fazla. Bu oturak fasulyeleri arkadaşlar biz geçen sene pırasa ekmiştik. Orada kalanlar var. Yani tohum, biz tohum almıyoruz pırasadan da artık tohuma kaçmışlardı. Geçen senenin pırasaları yani. Onların oraya ekeceğiz. Şey, şey olursa tabii. Hani filizlenirlerse yerleri belli yani. Bu şey olanları da, sırık olanları da gene bu arkamda üç tane tutmuş dedim ya, oraya ve e, eski şu an fasulye ve arşın börülcelerimiz olduğu yere ekeceğiz. Bunlar tamam arkadaşlar. Şöyle üstüne hafiften ince bir toprak gezdireyim. Yani Arkadaşlar burada böyle kendini kurtardığı zaman, yani çıkıp da filizlendiği zaman şey tohum tamamdır zaten, ondan sonra artık sıkıntı yok. İşte ilk o filizlenmeyi becerebilirse ondan sonrasında sıkıntı olmuyor. Ama işte tohum burada patlamayı beceremezse, yeşermeyi, o zaman çürüyor gidiyor toprağın altında. Bu toprağı gene ben şeyin e, bizim ceviz ağacının altından aldım. Orada geçen sene, geçen sezon şey patates yetiştirmiştik biz. Bu tohum bu saksılara da çok gelecek herhalde arkadaşlar. Bizim bir tane daha saksı ayarlamamız lazım. Arkadaşlar saksı bulamadık. Burası bizim ceviz ağaçlarımızın altı. Daha önce patates ektiğimiz yer. Bu patatesi ben buradan toprak aldım saksılara ekmek için. Orada kalmış.
Buraya ekmemizin sebebi arkadaşlar, hani bu sulanmayacak ya, biz kendimiz sulayacağız. Damlama sulama gibi sık sık sulamayacak bunu. Onun için yağmur yağarsa artık ona yapacak bir şey yok. Çünkü bu e, çoktu fasulye elimizde. Islatmıştık bir de. Yani ıslatmamış olsak ayırdık önümüzdeki sene için. Islattığımız için biz de mecbur. Burası sulanmıyor zaten. Hani bu ağaçları biz kendimiz hortumla suluyoruz. Burayı sulamıyoruz zaten. Ağaçların diplerini suluyoruz. İşte buraya şöyle işaret koyalım. Arkadaşlar can suyumuzu veriyoruz. Ben cevizin altına ektiğimiz şöyle fazla tazikli vermeyelim dedik. Bu da bazı şeyleri de çıkardı. Böyle bakmak lazım gene. Evet, bu su bunlara şimdilik yeter. Ben cevizin altına ektiklerimize de can suyu vereyim. Zaman ayırıp izlediğiniz ve kanalımıza destek olduğunuz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.